Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin üçüncü günüyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şu anda rakibimiz birinci sırada olan klan. Bunları devirmemiz gerekiyor. Şu anda öndeyiz. İnşallah savaşın sonunda da galip gelen biz oluruz. Bir bu savaş çok riskli. Bir de en son yedinci gündeki klanla olan savaş çok riskli. Yani bu iki klanı yenmemiz lazım, Şampiyon üç ligine çıkmak istiyor isek. Şu anda rakipten bir saldırı eksiğimiz olmasına rağmen bir yıldız fazlamız var. Sizlerle birlikte de rakibin on beşinci köyüne canlı olarak saldırı atacağız. Yine ejderha, ejderha binicisi saldırısı giriş yapacağım. Çünkü düzen ona daha uygun olarak gördüm. Şimdi planımı yaptım. Size de kısaca anlatacağım. Saldırıya geçiş yapmadan önce iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Klanım adına da kendimize bol şans diliyorum ve saldırıya geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Rakibin on beşinci sırasındaki köy arkadaşlar, havan topunun olduğu noktadan, e, iskelet heykelinin olduğu noktadaki havan topunun oradan bir tane balon, bir bebe ejder göndereceğim oradan. Koridoru açacağım. Klan kalesi geliyor mu? Balon atarsam klan kalesi de çıkabilir. Orada güdümlü olma riski var. Bebeği boş harcamak istemiyorum. Sonrasında en köşeden ordu kampına bir tane normal ejder atacağım. Ee, altın madeni, iksir deposu, karabi fabrikasının oradan da orada ejder, ejderha binicilerini sıralayacağım. Zeppelin'i çapraz bir şekilde belediye binasına doğru uçuracağım. Büyük korucunun gücünden de faydalandıracağım. Püskürtücüler bir sol tarafa bakıyor, bir sağ tarafa bakıyor. Şimdi oradan şampiyon olduğu kareden içeri doğru giriş yapacağız. Aslında üst taraftan, kraliçenin olduğu taraftan da giriş yapabilirim. Orada çoklu cehennem kulesine daha yakınız. Üst tarafta hayvan barınağının yanındaki havan topundan bebe ejderle bir giriş yapıp orduyu gönderip Zeppelin binaya girişte hemen kraliçeyi indirip çoklu cehennem kulesine doğru ilerletebilirim. Bu taraftan girmek daha mantıklı geldi. Ardından bir tane süper bombacı mülayimim var.
Kral kraliçemi de sağ taraftan savaşa süreceğim. Tekli cehennem kulesini yakalatmak istemiyorum kahramanları. Sonrasında süper kırıcıyı büyük korucu ve rakip kralın olduğu karedeki duvarı tam köşeden patlatmak için göndereceğim. Oradan hem kartal topunu hem de e, rakip vardım ve krala almayı hedefliyorum. Kral kraliçeyle sağ taraftan sıkıntısız bir şekilde yürüyüş yaptırabilirsek. E, kasırga sol tarafta olabilir, yani kraliçenin o tarafında olabilir. Binanın sağ tarafına denk gelebilir. Orada bakalım buz büyüleriyle, öfke büyüleriyle binayı sıkıntısız bir şekilde indirmek istiyorum. Duruma göre şampiyonu binanın alt tarafından gönderebilirim saldırının ilerleyişine göre, ya da sağ taraftan herhangi bir sıkıntı olursa e, hava savunmasına doğru yolcu edebilirim, duruma göre yönlendireceğiz. Planım bu şekilde arkadaşlar. İnşallah istediğim gibi yönlendiririm orduyu. Sıkıntısız bir şekilde saldırımızı atar. Üçlüğümüzü alır çıkarız. Hadi bismillah diyoruz. Üçüncü gün saldırımıza da geçiş yapıyorum. Hadi bismillah. Saldır dedim, her şey hazır. Bir balon bir bebe. Şuradan bir buz daha. Duvarı açamadım orada. Çoklu da bir buz daha. Merkez sıkıntıya girdi şu anda. O çoklunun inmemesi çok kötü oldu. Kırıcıyı nasıl ata, ata, açamadım ben orayı? Kalkanı fırlattım. Hadi kaya saçarı var, indir. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Çok basit hatalarla verdim üç yıldızı ya. Vallahi billahi. Orada çoklu can. Bir de girişte öfke büyüsüne tıkladım tıkladım. Bir türlü atamadım öfke büyüsünü. Kalem basmadı. Bak oradan duvarı açabilsem mükemmel bir şekilde alt taraftan da şampiyonu göndereceğim. yüzde doksan yedide kalıyoruz. Şaka gibi ya. Üçlü var ya. Elimizde verdik üçlüyü.
Tekli Cehennem Kulesi. yüzde doksan sekiz. Barbarlar, okçular. Vallahi şaka ya ya. Böyle, böyle bir şey olamaz ya. Of of. yüzde doksan dokuz. Üf, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Orada kırıcı nasıl açmadın duvarı ya? Dedeye yakalattık herhalde kırıcıyı orada. Şaka gibi. Üçlük alsaydık mükemmel olacaktı. Bu savaş için değil, ligin genel durumu için bize üçlük lazım. Yani yedi günün toplamındaki yıldız sayımız için çok iyi olacaktı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Üçlüklerle devam edelim. Klandaki arkadaşlarımızın atmış olduğu üçlükleri izleyelim birlikte. Beşiktaş olan hesabıyla İkram'ın atmış olduğu üçlük. Enteresan bir düzen rakibin birinci sırasında. Direkt püskürtücüyü yıldırımlarla indirdi. Ejder, Ejderha binicisi ordusu. yedi tane buz büyüsü var. Ejderleri ve ejderha binicilerini geniş çaplı bir alandan gönderdi. Merkez doğru ilerlerken hemen Zeppelin'i de gönderdi. Kral kraliçe alt taraftan ilerleyişini sürdürüyor. Merkeze kadar Zeppelin büyük korucunun özelliğinden faydalandırılarak gönderilmiş. Az önceki saldırımdaki girişte arkadaşlar. Öfke büyüsünü atmaya çalıştım. Atmadı. Büyük korucunun gücünü kullandığımda Zeppelin çıkmış oldu. Artık öfke büyüsünü atamayınca büyük korucunun özelliğini kullanmak zorunda kaldım Zeppelin'i korumak için. Ona rağmen binaya sıkıntısız bir şekilde ilerletmişiz Zeppelin ama dediğim gibi Warden'a yakalatmışım orada. O karmaşada göremedim süper kırıcıyı. Erken atmışım bir tık. Kral Warden'ı tanklamasını beklemeden kırıcıyı atınca duvarı açamadık orada. Bir de görünmezlik büyüsünü attığımda kalkanı erken fırlatmışım şampiyonda. O çoklu cehennem kulesini her türlü indirebilirdik. yüzde doksan dokuz olunca sinirlerim alt üst oluyor ya. İkram güzel bir üçlük buraya baş atmış rakibin birinci sırasına. Sonra hayvan barınağı da alınıyor. Bir sonraki üçlük tekrarıyla devam edelim. Scorpion hesabıyla atılan üçlük. Ejder, Ejderha binicisi ordusu. Yıldırım depremli giriş. Hem püskürtücüden hem kaya saçardan kurtuldu o noktada. Elektroyla koridor açıyor.
Üst taraftan geniş bir alandan ejder, ejderha binicileri, büyük koruyucu şampiyon da gönderildi. Peş sıra kral kraliçe de gönderildi. Girişte hemen büyük korucunun özelliğinden faydalandırılıyor. Bütün askerler, kahramanlar dedenin özelliğinden faydalandı. Merkezde hemen bir buz büyüsü çoklu cehennem kulesine, kral kraliçe dışarıdan doğru ilerleyişini sürdürürken şampiyon alt taraftan ilerleyişini sürdürüyor. Kartal topla indiriliyor. Merkezde hemen bir öfke, buz büyüsü. Daha çoklu cehennem kulesine Zeppelin şimdi sahneye gönderildi. Merkezde kraliçe çoklu cehennem kulesine doğru ilerlemeye çalışıyor. Kraliçe nereye gideceğini sapıttı. Ben onu dışarıdan doğru gidiyor zannediyorum kralla birlikte. Çoklu cehennem kulesinin kraliçe alacak. Sağ taraftan elektro ejder, ejderha geliyor. Kral ve kraliçenin özelliği hala kullanılmış değil. Tazının köpecikleri de patladı orada. Ejderleri eritiyorlar. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Tesla da indirildi. Elektro ejder hala hayatta. Alt taraftan gelen ejder Tesla'yı da indirmeyi başardı. Kraliçe daha fazla dayanmayacak gibi görünüyor. Elektro bir defa daha yıldırımını vurdu. Ejderha ve baykuş geliyor arkada. Ejder de çok dayanmayacak. Geri kalanı kral halledecek bakın. Şöyle iki x yapayım. Kralın özelliği kullanıldı. Ejderha dayanmadı. En son inşaatçı kulübesini kralı alıp üçlüyü getiriyor. Bir sonraki üçlük tekrarıyla devam edelim. Warrior hesabıyla atılan üçlük. Yine elektro ejder ton kombinli püskürtücülü direkt indirdi yıldırımlarla. Direkt sinsilerle belediye binasını indirmeyi hedefliyor. Kasırgayı da aktif etti. Orada iskeletler de aktif oldu. Şimdi sinsiler tekrardan gönderildi binaya. Klan kalesi de çıkartıldı. Tazı buz golemi göründü hemen. üç sinsi sartı. Onunla da koridor açıyor. Ön, en köşeye elektro ejder gönderildi. Kral kraliçe de savaşa dahil edildi. Tazı kral kraliçenin olduğu tarafa doğru ilerleyişini sürdürüyor. Buz golemi ile birlikte üst taraftan Ejder ejderha binicileri savaşa dahil edildiler. Zeppelin de büyük korucunun gücünden faydalandırılarak Kaya Saçar'ın olduğu kareye doğru ilerletiliyor. Hava savunması X'e e, Kaya Saçar alınması planlanmış. Hemen oraya bir öfke büyüsü takviyesi. Şu anda çizgi halinde askerler ilerleyişini sürdürüyorlar. Kralın özelliği de kullanıldı. Rakip kraliçeden de kurtulmayı başardı orada. Merkezdeki çoklu cehennem kulesi de indiriliyor. Kaya Saçar'da hemen bir buz büyüsü, iki buz büyüsü takviyesi daha var hala. Bir buz tekli cehennem kulesinde orada iki tane hava bombası patladı ejderha binicisine. Bir buz büyüsü takviyesi daha gönderiyor. Tekli cehennem kulesini indirmeyi hedeflemiş orada e ejderha binicisiyle, sonrasında zaten fazla dayanmadı. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Şampiyon az bir canda Okçu kulesini indirmeyi başardı. Topun da az bir canı kaldı. Onu da indirmeyi başardı. Şampiyonun canı görünmüyor. Hala hayatta. Havan topunu da almayı başarmış. En son dev bombada mefta olmuş. Geri kalan işlem temizlik. dört x yapıyorum. Bu rakibe daha fazla üçlük çıkartmamız gerekiyordu ama az üçlükte kaldık. İnşallah geri kalanlar üç yıldız olur. Anıl'ın atmış olduğu üçlük. Bir tane cehennem ejderi takviyeli ejder ejderha binicisi ordusu. Kral kraliçe direkt kartal topunun o taraftan doğru gönderildi. Sinsilerle kralın yolunu kesmeye çalışıyor şu anda. Kral direkt rakip kraliçeye doğru hedefledi. Koca öküz de duvar açacak. En köşeden cehennem ejderi. Kralın özelliği kullanıldı. Rakip kraliçeden kurtulmayı başarıyor. Ardından kartal topu da hedeflendi. Kral kartal topundan da kurtulmayı başardı. Ejder ejderha binicileri yığın haline gelmeye devam ediyorlar. Büyük korucunun özelliği hala bekletiliyor. Zeppelin'e gönderildi. Zeppelin uçurabildiği kadar uçurdu şu anda. Büyük korucunun özelliği de kullanıldı. Merkezden de şampiyon geliyor. Hemen bir buz büyüsü çoklu cehennem kulesi ve kaya saçarı donduracak şekilde gönderildi. Belediye binası da indirildi. Bir buz büyüsü takviyesi daha. Kaya saçar ve cehennem kulesine. Kalkan hala fırlatılmış değil. üç buz bir öfkesi vardı. Bir tane daha buz harcadı. Kalkan da fırlatıldı o noktada. Çoklu cehennem kulesi inmemiş. Kraliçenin az bir canı kaldı. Daha fazla dayanmadı ejderha binicileri. Çoklu cehennem kulesinin bir tanesini indirdiler. Bir buz büyüsü takviyesi daha orada iyi korumuş ejderha binicilerini. Çok da bir şey kalmadı. İnşaatçı kulübeleri, Tesla ve Okçu Kulesi kaldı. Havaya vuran birim olarak Büyücü Kulesi de indiriliyor.
dört x yapıyorum. Seri bir şekilde ejderlerin çoğu hayatta zaten, cehennem ejderi de savaşın sonuna kadar hayatta kalmayı başarmış. Anıl'ın da eline koluna sağlık diyoruz. Bir sonraki üçlükle devam edelim. Piri Reis hesabıyla Murat'ın atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşlü ejder ejderha binicisi ordusu. Bakalım Murat nasıl bir strateji izlemiş. Direkt belediye binasının olduğu taraftan kraliçesini yürütüyor Murat. Şifacılar şimdi gönderildi. Bombacı mülayimler direkt duvara açmışlar. Rakip klan kalesinden tazı da geldi. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Bina uyandırıldıktan sonra tazıyı gördü kraliçe. Öncesinde tazıyı görseydi, binayı kaleyi temizledikten sonra indirseydi unicorn'u hayatta kalabilirdi. Bakalım öfke büyüsüyle köpeciklerden de seri bir şekilde kurtuldu. Binayı da indirmeyi başarıyor. İlerleyiş sürdürüyor kraliçenin. Güzel bir giriş yapmış köye Murat. Kraliçe illa zehirin tadına bir bakacak. O çemberin içine bir girecek. Hemen Zeppelin kartal topun oraya indirildi fakat erken düşürmüş Zeppelin'i. Kartal topunu almayı hedeflemiş ama alamamış. Üst taraftan da ejderha ejderha binicileri şampiyonla birlikte savaşı dahil oldu. Kraliçe yürüyüşüne devam ederken merkeze hemen bir buz büyüsü. Kraliçe orada Kaya Saçar'ın hedefi haline geldi. Öfke büyüsüyle kraliçesini güzel korumayı başarmış Murat. Sonrasında kraliçe dışarıya dolanarak Kaya Saçar'dan kurtulmayı başarıyor. Merkezdeki çoklu cehennem kulesi de indirildi. Şimdi kraliçe Kaya Saçar'ı tanklarken ejder ve ejderha binicileri Kaya Saçar'ın tepesinde bittiler. Zaten Kartal topun az bir canı var. Şampiyon seri bir şekilde onu da indirdi. Kral çok kötü bir noktada kasırgaya yakalandı orada. Tekli cehennem kulesi tutmuştu kralı. Koca öküzün kellesi tekli cehennem kulesini almayı başarıyor. Şampiyon hala alttan devam ediyor. Koca öküze bakın arkadaş ya. Güncelleme sonrası hasarı biraz düşürülmüş olsa da hala çok güzel iş yapıyor koca öküz. otuzuncu köye de Murat'ın atmış olduğu üçlük, eline koluna sağlık diyoruz. Üçüncü günde de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Savaş durumu şu anda saldırı sayıları eşit. üç yıldız fazlamız var. İnşallah savaşın sonunda kazanan biz oluruz. Asıl sıkıntı olan şu anda Bunlar birinci sırada. O birinci sırayı Dark Side almış. Ama saldırı fazlası olabilir. Tura bakıyorum. Dediğim gibi bu savaşta biraz daha fazla üçlük çıkartmamız gerekiyordu. Ama savaş artık yarın dengelenmeye başlayacak. Ve Dana'nın kuyruğu da yedinci gün The Dark Side klanıyla yaptığımız savaşın sonucunda Şampiyon üç ligine çıkıp çıkamayacağımız belli olacak arkadaşlar. Üçüncü günden de aktaracaklarım bu kadar. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.